Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceren. Bugün birlikte performanslar ve projeleri yapacağız. Yetmezse yarına da aksayabilir bu video. Yani 2 günlük bir video olabilir. Haberiniz olsun. Kitaplardan yararlanırsam kitapları falan göstereceğim. Örneğin şunun gibi şu anlık. Çünkü edebiyattan proje aldım. Maalesef o denk geldi. Ben başka bir dersten istiyordum açıkçası. Her neyse. İlk önce bir eser vermişler bana incelemem için, işte inceleyip araştıracağım o eseri. O yüzden ilk önce bu kitaptan, limitten yararlanacağım. İşte böyle bir kitabı vardı bende de. Her neyse, ondan sonra internetten yararlanacağım. Sonra nasıl yapacağımı bilmiyorum. Zaten siz de benimle birlikte göreceksiniz. <laughs> İnşallah sorunsuz bir şekilde biter bu video. Ve yani performanslarım da o kadar hızlı biter inşallah. Ne diyeyim yani, inşallah çabuk biter, çabuk gelişir. Evet arkadaşlar, ben araştırmamı yaptım. Daha da yapıyorum hatta. Her neyse, şimdi not aldığım yerler var. İşte çizdiğim yerler, SS aldığım yerler falan var. Onların hepsini şu an değerlendireceğim. Sonra deftere yazacağım. Sonra Allah kerim yani <laughs> ne yapacağım bilmiyorum. Ama işte ilk önce doğruluklarını şey yapayım. Birkaç kaynak aldım çünkü aynı konu üzerine. Her neyse, onları işte değerlendireyim, öyle yazacağım. Ondan sonra yazarken de zaten beni göreceksiniz. Bitirince de diğerlerine geçeriz. Evet arkadaşlar, şu an bitti. Yani tamamını çekmedim bu arada, yani aralarda kestim falan. Şöyle bir yazı yazdım. Aralarda kestim, belki görmemişsinizdir. Çünkü çok sıkılmanızı istemiyorum da bir yandan öyle de düşünüyorum. Şu an bu bitti ama şunda da yani bu proje ödevimde <laughs> konuşamıyorum bugün de. Her neyse. Bu proje ödevimde ama ben bir hocanın numarasını bulamıyorum. İki, inceleme Word sayfasından mı yapılacak yoksa böyle mi hazırlanacak bilmiyorum ama gerçi böyle hazırlamam daha değerlidir bence. Çünkü el yazısı falan bazıları önem veriyor ya. O yüzden yani inşallah böyle daha kıymetlidir. <laughs> Her neyse, ben neyi inceleme konusunda neylere dikkat alacağımız falan hiçbir şey yazmıyor. O yüzden olabildiğince incelemeyi dahil ettim yani böyle her şeye.
Ondan sonra işte hocaya ulaşabilirsem bunları en yakın bir zamanda atacağım. İşte biraz dinleneyim. Sonra belki ya TYT çalışırım. Ya da işte bir tane daha performans falan yaparım işte. Öyle ama <laughs> başlamak da çok istemiyorum ama yapacak bir şey yok tabii ki. Her neyse, bu bittiğine göre az çok rahatladım. Demek ki bitiyormuş. Video da çekilebiliyormuş. Yani çok daha güzel oluyormuş yani. Evet arkadaşlar, yeni bir bilgilendirme ile karşınıza çıkıyorum. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben dinlendim. Dinlenirken hatta şey dedim. Sonradaki işte performansı nasıl yapacağımı falan düşüneyim derken işte birine baktım. O PDF'li işte bilgisayarda yapılacak bir şey. O yüzden onu çekmek istemedim. Yani bugün yapmak istemiyorum. Onları akşam yapmak istiyorum. Çünkü öyle şeyleri böyle uzun süreli yapmak istiyorum yani. <laughs> Her neyse. Sonra başka bir performansa baktım. Konuları belli ama nasıl olacağı işte bilmem kaç test mi ya da kaç soru falan belli diye. Diğerinde yine ulaşamadım. O yüzden bu video burada bitmek durumunda. Ben hocalara mesaj attım ama ne zaman yazacaklarını bilmediğim için size de pek bir şey söyleyemiyorum. Bu video burada kapansın o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.